Efendim herkese selamlar olsun, herkese hayırlı Ramazanlar olsun, herkese mübarek bir Ramazan olsun. Kocaman öpüyorum sizi ya, güzel yüreklilerim. Allah sofranıza, sahurunuza, iftarınıza bol bereket versin. Ölmüşlerinizi bu Ramazan'da mekanları cennet olsun. Rabbim sizin işlediğiniz hayırlarla ilgili onlara cennet kapılarını açsın. Hele analarınız, o güzel anaları rahmete kavuşanlar, dua edin. Yiğit babaları olanlar ölmüşlerine dua edin. Kardeşlerinize, evlatlarınıza dua edin. Güzel bir Ramazan olacak bu inşallah. Hakkımızda hayırlısı olsun. Biraz sonra anlatacaklarım biraz ürkütebilir sizi ama yapacak bir şey yok.